Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Arkadaşlar, bu bir veda videosudur. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sevdim. Bütün takipçilerim. Ama yani Craft Rise'ı yani artık gerçekten Craft Rise sarmıyor ya. Craft Rise artık yani gerçekten sarmıyor. Bundan dolayı artık veda ediyorum. Bu ne kadar sürer bilmiyorum. Kanal bırak ya, kanalı kapatmayacağım. Ama Craft Rise sarmaya başlayana kadar Craft Rise videosu gelmeyecek. Hatta direkt video gelmeyecek. Uzunca bir aranın ardından ben hem siz videosu bıraktım, üstüne bir de veda videosu çekiyorum. Üzgünüm ama bitti. Yani Craft Rise sarmaya başlarsa bir gün geri gelirim. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.